Ben Mustafa Karaca, Solidcam 2017 eğitim filmlerindeyiz. Bir önceki videomuzda yüzey taramanın özelliklerini öğrenmiştik. Eksik kalan özellikleri öğrenmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ne yaptığımızı tekrar kısa bir gözden geçirelim. Ne yapmıştık? Parçamızın üstünü yüzey frezleme komutu ile frezelemesini yapmıştık. Şimdi şuradaki alt opsiyonları da göreceğiz demiştik. Şimdi gelelim onlara. Takımı aynı takım kullanacağım. O yüzden devir ilerlemeyi tekrar girmemek için şu özelliği kullanıyorum. Bakın burada kaydet ve kopya var. Kaydet ve kopya dediğim zaman bu pencerenin aynısını bir alt satıra, unsur ağacımın bir altına şuraya kopyalar ve üzerinde değişiklik yapmama izin verir. Teknoloji kısmına geliyorum. Yani yine geometriden parçam takımımın nerede dolaşacağı belli. Şu pembe çizgilerle program otomatik kendisi belirliyordu bunu. Eğer programımız bunu belirlememiş olsaydı şuradan gelip yeni diyecektik. Yüzeyler, modelse işte çizgileri seçeriz. Ya da profil dediğimiz zaman çizgileri tanıtırız. Modelse ve ana geometriye geldiğimiz zaman parçamıza tıklarız. Onaylarız. Otomatikmen şu sarı çizgiler parçamızın sınırlarını işaretler ve takımın burada dolaşmasına izin verir. Yüzeyler dersem eğer ve tanımla dediğim zaman sadece mesela şu yüzeyi seçeyim. Sadece bu yüzeyi seçer. Onayladığım zaman sadece o yüzeyin sınırlarını seçer ve orada takıma işlem yaptırır. Eğer profil dersem şu profili seçiyorum. Özür dilerim, tanımla diyorum. Şu profili seçmeye devam ettim. Onayladım. Bakın program otomatikmen seçtiğim anda Z düzlemi de aynı doğrultuda olduğu için otomatikmen kendisi zincirimi kapattı. Onay verdiğim zaman şu zincir 2'yi silersem, şu 2'yi de seçti çünkü. Şu birinci zincirim dıştaki, ikinci zincirim içteki. Ben dıştaki zincirimi dıştaki zincirimi silmek istiyorum. Buradan gelip geri seç dersem, özür dilerim, şunu işaretliyorum. Şunu pasif bıraktım. İçeridekini işaretledim. Dıştakiymiş bir, özür dilerim ya. Zincir 2'yi işaretledim. Dıştaki artık pasif, aktif değil.
Onayladığım zaman göster dersem bana sadece takımın burada işlem yapacağını gösterir. Kapatıyorum. Geliyorum tekrar. Yeni yüzeyler dedim. Tanımla dedim. Şu yüzeyi seçtim. Onayladım. Otomatikmen dış sınırı kendisi belirlemiş oldu. Ama Solidcam 2017'de bunu yapmamıza gerek yok. Yüzey komutuna girdiğimiz zaman zaten parçamızın dışını komple, yani şu üst yüzeyi komple kendisi otomatik tanıyor. Eğer özel bir alanlarda işlem yapacaksak eğer belirttiğimiz gibi buradaki işlemleri kullanıyoruz. Şimdi gelelim. Takımımız aynı, seviyelerimiz aynı, aşağılamamız yine 1 milim 1 milim olsun. Teknolojiye geldim ve buradan bir sonraki opsiyona bakıyorum. Kontür. Şimdi taramada ne yapıyordu? Şöyle takım yolunda gösterirsek eğer. Taramada ne yapıyordu? Parçanın üstünü bildiğimiz gibi tarıyordu. Eğer buradan gelip kontür dersem ve hesapla dersem bakın takım yolumu ne yapıyor? Görüyor musunuz? Kare bir şekilde dıştan içe doğru veya içten dışa doğru tamamen bizim elimizde olan bir ayar. Dıştan şuradaki yuvarlak kırmızı takımın giriş yaptığı kısım. Burası ise takımın çıkış yaptığı kısım. Buradan geliyor kare bir şekilde içe kayarak parçamızın yüzeyini tarıyor. Şimdi kontürü seçtik. Takım yolu dönüşlerimizi yuvarlama yaptım. Değerlerini yine buradan girebilirim. Ama takım çapına endeksli olması gerekiyor. Eğer takım yarı çapından çok da büyük olmaması gerekiyor. Tırmanarak ve konvansiyonel. Şimdi tırmanarak dediği takım saat yönünde çalışıyor. Bak şurada ön izlemesini görebiliyorsunuz. Takım saat yönünde dönüyor ve aynı zamanda da aynı istikamette ilerliyor. Konvansiyonel dersem eğer takım saat yönünde döner ve parçaya dolu şekilde ters yönde kesmeye devam eder. Ben genelde tırmanarak seçiyorum. Takım daha performanslı çalışıyor çünkü bu şekilde. Tabii yine bu yine malzemenize, parça malzemenize göre değişiklik gösterebilir. Eğer alüminyum işliyorsanız eğer konvansiyonu seçmeniz belki daha mantıklı olacaktır. Takım yolu bağlantısı. Burası şuradan ön izlemesini görüyoruz. Yumuşak dersem geçişlerde zikzaklı geçişler yapar. Bakın şurada üstüne geldiğim zaman çıkıyor. Doğrusal dersem doğrusal bir şekilde bir sonraki zincire kayar. Yuvarlama dersem de zikzaklar yaparak bir sonraki kontüre kayar. Ben burada yumuşak diyorum. Uzatma. Çok büyük bir değer yazmayacağım buraya. Gerek yok. %10'da kalabilir. Gelişmişle bir işimiz yok. Hesapla.
Takım yolu dönüşlerine dikkat edin. Ve takımın bu arada kontürle işleme yapıyoruz. Takımı dışarıdan giriş yaptırmamız gerekiyor. Ve geldim şu bağlantılar kısmından yaklaşmayı açıyorum. Normal dedim. Ya da burasını kapalı tutup şu bağlantılar kısmından 50 dersem eğer takımı daha da dışarıdan sokabilirim parçama. Veya eski değerini aldım orayı. Veya yaklaşmaya gelip normal deyip bir değer girebilirim. Takımı dışarıdan sokabilirim parçama. Kontür kısmı bu şekilde. Kontür yine burası takımın yana kayması. Finish'e bırakacağımız paso. Tüm Z seviyelerinin ne anlama geldiğini bir önceki videoda bahsetmiştim. Hesapla. Kontür bu şekilde işleniyor. Bir sonraki komutumuz tek geçiş. Tek geçiş eğer parçanız tabi buna uygunsa eğer, şöyle hesaplatalım bir. 40 çapında bir takımımız var. Parçamızın şu kalınlığı da şu an bunda 40 değil ama diyelim ki 40 olsun şu parçamın şu genişliği veya 35 veya 30. Tek bir şekilde parçamı tarama işlemi yapabilirim. Tek geçiş yüzey taramada çok kullanılan bir komut değildir. Çünkü aynı işlemi profil komutu da yapıyor. İlerleyen videoda ondan da bahsedeceğiz. Şu profil komutu. Bunun yaptığı tek geçiş işlemini o da yapıyor. Burada bir avantajımız var. Açı verebiliyoruz. 45 derece açıyla tek geçiş yap diyebiliyoruz. Bu şekilde gördüğümüz gibi. Veya şurasını 0 yapalım. Şimdi burada tek geçiş yapıyor ama tam parçamızın ortasından yapıyor. Eğer bunu merkezden kaçırmak istersek buraya bir değer yazabiliriz. Ne kadar merkezden kaçırmak istiyorsanız eğer buraya onu yazarsınız. Aynı zamanda buraya eksi değer de yazabiliyorsunuz. Uzatma, yine takımın şu girişlerini uzatabiliyoruz. Yüzdelik olarak. Ama siz buraya değer de girebilirsiniz tabi. Tek geçiş komutu bu kadar. Bir de spiral var. Spiral ise önce bir şöyle hesaplattıralım. Dıştan içe doğru spiral yapa yapa parçamızı tarıyor. Şöyle simülasyonda 2 boyutlu takım yolunu açarsak tam tepeden bakalım. Takımın parçama dolu yerden giriyor. Çok sağlıklı bir kesim yöntemi değil bu.
Güzel. Parçamı işliyor. Evet ama parçama doludan girdi. Demek ki ben bağlantılar kısmına gelip buradan yaklaşmayı teğetsel seçmem gerekiyor. Hesapla dersem simülasyona girdiğimde takımın dıştan girdiğini bakın görebiliyorum. Malzemenin üstünde paso vermemiş oluyoruz. Gelelim teknoloji kısmına yine. İçine yuvarla. İşaretledim. Hesaplıyorum. Şuraya da bir değer yazalım. 50. Bakın takım yolu ne yaptı? Takımı dışarıdan başlattı ve içeri doğru şu şekilde yuvarlama yaparak, yani spiral yaparak parçamı işlemiş oldu. Spiral komutu da yine yüzey taramalarda çok tercih edilen bir komut değil. Genelde bizim kullanacağımız tarama ve kontür. Şöyle bir bakalım, anlatmadığımız yerler var mı yüzey tarama ile ilgili? Bunları anlattık. Eşit yanal adımı kaldırdığın zaman ne olur? Şöyle göstereyim. Şimdi eşit yanal adımı kullandığımız zaman bakın ilk pasom parçamın biraz dışından başlamış. Son pasom biraz da içinde bitmiş. Eşit yanal adımı işaretlediğim zaman bunu otomatikmen program hesaplıyor ve her iki yana da eşit şekilde değerler girerek takımın işlemesine şans tanıyor. Buradaki takımın yana kaymasını, yani aslında buradaki takımın yana kayması değil. Şuradaki değer takımın %30'luk bir kısmının boşta kaldığını, %70'lik bir kısım pasoda, %30'luk bir kısım ise boşta. %50 dersem takımın %50'si kesiyor, %50'si kesmiyor. Ama bu vibrasyon yapar veya takımın daha az parça yapmasına ve uçlarının daha çabuk aşınmasına neden olabilir. Burayı eğer takım şeyi parçanız tabi buna uygunsa, eğer çalışma alanınız da buna uygunsa ben genelde burayı 15 veya 10 tutuyorum. Tarama yaptığım için çok problem değil ama burasını eğer %10 yaptıysam çok problem değil ama yüzey taramada kontür komutunu kullanıyorsam ve kontür komutunu da eğer burası %50 değil de %10 ise bakın ne problem ortaya çıkıyor.
Şurada takım dolaşıyor. Böyle dolaşıyor. Bir sonraki pasoya geçerken içeri geçiyor ve böyle dolaşıyor. Şu köşede şu kadar, şu köşelerde şu kadar paso kalıyor. İşte bunu önlemek için buradaki değerinizi %50'de bırakın. Evet. Bakalım başka nerelerde zorlanırsınız. Buraları anlattık. Buraları anlattık. Evet. Yüzey komutu bu kadar. Eğer seri imalat yapıyorsanız, sürekli böyle bir parça işliyorsanız eğer, her seferinde bu ayarları yapmak yerine bunu bir şablon olarak kaydedebilirsiniz. O da şurada şablon kaydet tuşuna bastığınız zaman buraya gelip dersiniz ki bir klasör oluşturursunuz. Yeni klasör oluştur. Diyelim ki yüzey tarama, tamam. Takım verisini dahil et. Takım verisini dahil et dediği takım çapını, takım devrini, ilerlemesini, pasoları kaydet demek. Bunu buraya kaydettim. Sonra o şablonumu çağıracağım. Nereden çağırıyorum şablonumu? Şablon grubundan operasyon ekle. Geliyorum, göz at. Yüzey tarama. Aç. Kayıt işini yapmadık galiba. Yapmamışız. Evet. Şöyle açalım. Kaydet. Takım verisini kaydet. Buna diyelim ki yüzey tarama. Bunu nereye kaydedeceğiz? Yeni klasörün içine.
Ve tamam. Çıktım. Şimdi şablonumdan bu operasyonu ekleyeceğim. Ekle, göz at, yüzey tarama, tamam. Evet, şuradan çağırıyoruz arkadaşlar. Şablon grubundan operasyon ekle değil de şablondan operasyon ekle, göz at, yüzey tarama, tamam. Parçamız komutumu seçtim. Eğer şu ismi unsur ağacında görmek istiyorsak operasyondan şablon adını da kullan. Tamam deyip burada hangi, eğer birden fazla sıfır noktanız varsa buradan ilgili pozisyonu seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bakın vermiş olduğum isim geldi. Hesapla dediğim zaman geometri seçilmedi diyor. Hemen geometriyi tanımlayalım. Tanımla. Burası tanımla. Şu yüzey. Okey. Okey. Hesapla. Taban offset'inde problem var diyor. Seviyeler. Stoktan değil. Bir önceki işlemim stoğu temizlediği için bunu da mesela finish yapacağız. Diyelim ki finish yapacağım. Hadi stoktan kalsın. Finish yapacağım. İşimin üst düzlemi burası. Yüzey derinliğim burası. Finish yapacağım için burası 0. Teknoloji. Şuradaki değerimi de 0 bırakıyorum. Artık finish yapacağım. Finish yapacağım için aynı zamanda devrimi de yükseltmem gerekiyor tabii. Yüzeyimin temiz çıkması için. 1500 devir olsun. Tamam. Hesapla. Evet. Yüzey tarama işimiz de bitti. Tarama komutuyla yapmışız. Kontrol komutuyla yapmışız. Tarama komutunu kullanalım biz. Daha sağlıklı çünkü. Evet. Tek bir takım yolu ve G kodumuz. Evet. Yüzey tarama komutumuzun ikinci videosu da bu kadardı. Elimden geldiği kadar yine ayrıntılara girmeye çalışıyorum. Ben Mustafa Karaca. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.